Değerli dostlar, değerli seyirciler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tam Demokrasi Platformu'na hoş geldiniz. Bugün meclislere yani parlamentoları konuşacağız. Demokrasilerde, hatta bütün yönetim biçimlerinde kuvvetler var biliyorsunuz. Buna erkler de deniliyor. Yasama, yürütme ve yargı. Demokrasi gelişmiş ülkelerde bunlara ilaveten özgür medya, bir de sivil toplum kuruluşlarını ilave edebilir. Bunlara beş kuvvet veya erk veya güç deniliyor. Ee, yine gelişmiş demokrasilerde güçler ayrılığından bahsediliyor. Ee, değerli dostlar, e, bugün e, en önemlisi olan, yani yasama görevini yapan meclisi konuşacağız. Parlamentoyu konuşacağız. Ee, yasama e, demokrasilerde en önemli kurumdur ve bunun oluşumu çok çok önemlidir. Çünkü e, milletin yani halkın iradesi mecliste tecelli eder. Bu sebeple de bizim meclisimizde, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle oraya yazılmıştır. E, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye. Evet, meclisler çok önemli. Eğer bir ülkede gerçekten gücünü halktan alan bir meclis oluşmuşsa o ülkelerde demokrasi güçlü olur. Peki nasıl olacak güçlü meclis? Yani güçlü bir meclis, gerçekten halkı temsil eden bir meclis nasıl olacak? Bunun üzerinde biraz duralım. Tabii ilk şart, birincisi e, milletvekilleri seçiminin, yani meclisi temsil eden milletvekilleri olacak biliyorsunuz. Milletvekili seçimlerinin özgür, e, eşitlikçi, adil olması gerekiyor. Bu çok önemli. Evet. E, milletvekilleri öyle bir seçim sistemiyle olacak, yani seçim sistemi adil olacak, özgür olacak, eşitlikçi olacak. Eğer e, bu şartlar yoksa orada güçlü meclis oluşmaz. Yani e, milletvekilleri, halkın iradesi ancak bu şekilde milletvekillerine yansıyabilir. Evet, e, meclis diğer bir şekli seçim şekli tabii elbette ki. E, eğer cidden milletvekillerini halk kendisi tespit ediyorsa, bizzat kendisi seçiyorsa, e, o zaman işte o seçilen milletvekilleri mecliste sadece halkın temsilcileri olur.
Ama işte çakma demokrasi veya demokrasisi zayıf olan ülkelerde ise e, milletvekillerini e, halk seçmez. Kim seçer? Partiler seçer veya işte vesayet seçer veya partilerin liderleri seçer. E, o zaman tabii millet tarafından, halk tarafından seçilmeyen e, milletvekilleri de kime hizmet eder? Veli nimetleri partilerdir veya işte parti liderleridir veya eğer o ülkede bir vesayet e, rejimi varsa vesayettir. Değerli dostlar, e, milletvekilleri, milletvekilliği halkın halkın gerçek temsilcileridir. Ve meclisler de halkın e, gerçek temsilcisi olur böylece. Halkın bütün meseleleri e, meclislerde görüşülür. Parlamentoların yani meclislerin sadece yasama değil, onun dışında bir takım bir takım denetleme görevi vardır. Yine devletin, ülkenin yönetiminde üst yöneticilerini, yargının üst, üst yargı organlarını yine büyük oranda e, parlamentolar belirler. Evet, şimdi e, bu meclisin oluşumunun işte adil seçimlerle olması gerektiğini söyledik. Türkiye'mizde iki bin on sekizden sonra, iki bin on yedide dahil iki bin on altı, bunu hep ben sık sık söylüyorum. The Economist Intelligence yaptığı araştırmalarda maalesef geçmiş yıllarda Türkiye e, seçimi gayet güzel yapıyordu. Yani millet parlamento seçimleri, milletvekili seçimleri biraz önce belirttiğim adil, özgürlükçü ve eşitlikçi şartlara uygun seçimler oluyordu. Ve puanımız işte iyiydi. Tam demokratik ülkelerdeki gibi olmasa da, yani geliş, demokrasi gelişmiş ülkelerdeki gibi olmasa bile seçim sistemimiz AGİT tarafından da tasdik ediliyordu, beğeniliyordu. Fakat son zamanlarda, son yıllarda yapılan seçimler işte O hal döneminde, yani olağanüstü hal döneminde seçimler yapıldı. E, bir takım özgürlükler kısıtlıydı. E, ve daha da önemlisi Türkiye'de uzun zamandır e, milletvekili adaylarını halk belirlemiyor. E, veya partilerin delegeleri veya üyeleri bir dahi belirlemiyor. Milletvekili adaylarını kim belirliyor? E, siyasi partiler belirliyor veya liderleri belirliyor. İşte burada siyasi partilerin de şey önemi çok fazla. Türkiye'de siyasi partiler kanunu maalesef uzun zamandır değişmedi. Yine daha darbe dönemlerinde kalan bir siyasi parti yönetimi var. Hatta Türkiye'de siyasi partilerde yönetimi ele geçiren lider ve kadrosu bunu uzun süre devam ediyor. Yani şunu demek istiyorum. Türkiye'de e, demokrasimiz zayıf olduğu gibi e, maalesef e, parti içi demokrasilerde yok diyebiliriz. Bu sebeple halkın iradesi meclise tam olarak yansımıyor. E, bir şey daha demiştim. Yasama görevini e, meclis yapıyor. Denetleme görevini yapıyor meclis. Yani yürütmeyi denetler, yargıyı denetler, e, kuvvetler ayrılığı burada işte çok önemli. E, meclis aynı zamanda yürütmeye de bazı organlarını tayin eder. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık sistemi e, var. Ama mesela bakanları mutlaka nitelikli çoğunlukla Amerikan Kongresi veya Amerikan Senatosu onaylar. Yani e, yürütmeye olan başkan istediği kişiyi e, bakan yapamaz. E, bakan olacak işte burada ehliyet ve liyakat öne çıkıyor. Mutlaka e, senatonun onayını alması gerekir. Çok önemli. Ayrıca yine yüksek yargı mensupları da senato tarafından onaylanmak durumundadır. Aynı şekilde yine e, üst bürokratlar, e, işte emniyetteki üst bürokratlar, istihbarattaki C I A'nin üst başkanı gibi görevler, ayrıca, ayrıca büyük elçiler de yine e, tayin edilecek büyük elçiler, yani o ülkeyi temsil edecek büyük elçiler de yine e, parlamento tarafından, yani senatör tarafından onaylanması gerekir. E, yürütmeyi çok ciddi manada denetler, e, bütçe, diğer her türlü büyük harcamalar, büyük projeler e, hepsi senatonun veya kongrenin, meclisin onayından geçer. Hatta dikkat ederseniz e, senatoda veya kongrede veya işte bütün demokratik ülkelerin parlamentolarında bazen siyasi e, milletvekilleri kendi partilerinin, kendi siyasi partilerin aleyhinde, yani karşı tarafta e, iktidar, muhalefet karşılıklı taraflarda oy kullanabilirler. E, özgür iradeleriyle kullanabilirler. Çünkü e, milletvekilleri gerçekten halkın iradesiyle seçilmişlerdir. Bir de şunu belirterek parlamentoyu şey yapayım. E, demokrasilerde siyaset meslek değildir. Özellikle parlamenterlerin büyük bir bölümü e, meslek sahibi, mesleğinde temayüz etmiş, yani mesleğinde zirveye çıkmış. İşte iyi bir iş adamı, iyi bir mühendis, iyi bir bilim adamı, iyi bir eğitimci, iyi bir hukukçu, iyi bir ekonomist, iyi bir gazeteci, işte mesleklerinde zirve yapmış e, insanlar e, ülkelerine, ülke yönetimine katkı sağlamak maksadıyla e, ne yaparlar? E, siyasete girerler ve siyasette, parlamentoda ülkenin ülkeye hizmet ederler. Yani hiçbir zaman e, Milletvekilliği veya siyaset meslek haline dönüşmemiştir. Ama demokrasi zayıf ülkelerde e, maalesef bu tam tersine, yani ehliyet ve liyakat gözetilmeden işte kendilerine sadakat gösteren, taraftar olan e, insanlar meclise seçilirler. E, o zaman ne oluyor? Meclis halkın iradesinin değil, e, bir vesayet, bir parti liderinin veya bir partinin e, iradesini temsil ediyor. Türkiye'mizde de onu söylemiştim özellikle, uzun zamandır böyle oluyor. E, milletvekilleri maalesef e, halk tarafından onaylanıyor yani listeler. Sıralamayı kimler yapıyor? Parti genel başkanı veya siyasi partide belirleniyor, bir liste yapılıyor ve çoğu yerlerde, illerde halk milletvekillerini tanıma, tanımazlar. Yani kim benim bir milletvekilim? Halkın önüne getiriliyor ve onaylatılıyor. Bu sebeple bir ülkede demokrasisi gelişmiş bir ülke olabilmek için, güçlü bir demokrasinin olabilmesi için e, meclisin yani parlamentonun bizzat halkın iradesiyle ehliyetli, liyakatlı ve ahlaklı insanlar tarafından temsil edilmesi lazım. Yani her bakımdan, nicelik bakımından, nitelik bakımından, temsil bakımından güçlü bir meclisin oluşması lazım. Eğer bir ülkede güçlü bir meclis, etkili, yetkili, saygın, itibar sahibi bir meclis olmadığı takdirde o ülkede demokrasinin gelişmesi mümkün değil. Şunu da hatırlatıp, hatırlatıp e, bu programımızı bitirelim. Değerli seyirciler, mesela İstiklal Savaşı'nı, Kurtuluş Savaşı'nı bizim Türkiye Büyük Millet Meclisimiz yönetmiştir. Ve o zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir meclis hükümeti çıkartılmıştır. Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi hem savaş yönetmiş hem de Anadolu'yu, ülkenin yönetimini sağlamıştır. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi gerçekten ülkemizin ülkemizin bütün kesimlerini, bütün inanç kesimlerini, siyasi görüşleri, etnik grupları, inanç şeylerini temsil eden, temsil şeyi yüksek bir meclis olmuştur. Ve bu güçlü meclis e, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuştur. Bunu tarihçi Veli Şirin Bey'le uzun uzun konuşmuştuk. Evet, e, dikkat ederseniz aynı şekilde bugün dünyada demokrasi gelişmiş ülkelerin parlamentolarına bakın.
Ülkenin her bakımdan çok iyi şekilde yetişmiş e, insanları parlamentoda ülkelerini, halkını, milletini temsil etmektedir. Bu sebeple Türkiye'de de en kısa zamanda ve en önce yapılması, yani demokrasisi gelişmiş bir ülke olmak istiyor isek e, parlamentonun oluşumuna çok dikkat etmemiz lazım. Parlamentoya bizzat halkın temsilcilerinin seçilmesi lazım ve halk tarafından seçilmesi lazım ve ehliyetli, liyakatlı, ahlaklı insanlar tarafından e, milletvekili adaylarının tespit edilmesi ve yine millet tarafından seçilmesi gerekir. Bu çok önemli diyorum. E, gelecek programlarda da e, bunu bu kuvvetler ayrımını teker teker ileriki programlarda konuşacağız. Yani bugün meclisi, parlamentoyu konuştuk. Yasama görevini yapan, yasama, yürütme, yargı diyoruz. E, gelecek programlarda e, yürütmeyi e, konuşuruz. Ondan sonraki programlarımızda işte sırayla yargıyı, özgür medyayı ve sivil toplum kuruluşlarını görüşeceğiz. E, hep söylediğimiz gibi programlarımızda demokrasi bir kurumlar ve kurallar rejimidir. İşte bu kurumlar e, meclis, yürütme, hükümet, e, yargı, özgür medya ve sivil toplum kurumlar iyi oluşursa, güçlü olursa, e, şartlara göre güçlü bir şekilde oluşursa, özellikle Türk meclis, e, o ülkede güçlü demokrasi olur diyorum. E, evet, e, bu programlarımızla ilgili sorularınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda e, kanalımıza, Tam Demokrasi Platformu kanalına abone olmanızı özellikle istirham ediyorum. E, ayrıca arkadaşlara, dostlarınıza tanıtmanızı istirham ediyorum. Soru ve cevaplarınızı bekliyorum. E, gelecek programda görüşmek üzere en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın değerli dostlar, değerli seyircilerimiz.